Merhaba arkadaşlar, bugün bambaşka bir içerikte karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu Print on Demand ve Awkwardstyles. Awkwardstyles bu videonun aynı zamanda da sponsoru ve bize birkaç tane de sürprizi var. Aa, bu sürprizlere geçmeden önce bu videonun içeriğinde neler izleyeceksiniz, neler öğreneceksiniz onlardan bahsedeyim kısaca. Daha sonra hepsini tek tek detaylıca anlatacağım size. Öncelikle e, Awkwardstyles ile nasıl ürün oluşturabilirsiniz? Bu oluşturduğunuz ürünleri nasıl Etsy mağazanıza kolayca yükleyebilirsiniz? Bunu anlatacağım. Bunu anlatırken de size üç tane farklı ürün tasarımı yapacağım arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi tişört, diğeri plaj havlusu ve son olarak bir tane de duvar aksesuarı hazırlayacağım. Bu videonun bitiminde siz de e, Awkwardstyles ile Etsy mağazanıza ürün nasıl yüklenir konusunda yeterince bilgi sahibi olacaksınız. O yüzden bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Videonun başında demiştim, Awkward Styles'ın bize bazı bir sürprizleri var. İsterseniz bu sürprizler nelerdir onlardan bahsedeyim. Bunların bir kısmını sosyal medya hesaplarımda paylaşmıştım. Küçük bir çekiliş yaptık arkadaşlar. Bu çekilişte bir kişiye yüz dolar değerinde hediye kuponu, beş kişiye elli dolar değerinde hediye kuponu ve bu videoyu izleyen on bin kişiye iki aylık Pro Plan ücretsiz hediye edilecek. Normalde Awkward Styles'a üye olan herkes bir aylık Pro Plan erişimine sahip oluyor. Eğer bu videoyu izleyip ve gerekli adımları yerine getirirseniz siz de artı iki ay Pro Plan sahibi olabiliyorsunuz. Yani toplamda üç ay boyunca Pro Plan'ı ücretsiz kullanabiliyorsunuz. Print on Demand sektörüne yeni başlıyorsanız o, bu Pro Plan ne olduğunu belki çok iyi bilmeyebilirsiniz. Kısaca anlatayım. Pro Plan web sitesindeki ürünleri belli bir indirim oranında sahip olabiliyorsunuz. Bu web sitesindeki indirim oranları yüzde yirmi. Awkward Styles'ın normalde zaten rekabetçi bir fiyatları var ve bunun üzerine yüzde yirmide indirim kazanınca arkadaşlar epey bir rakiplerinize göre avantaj sağlamış olacaksınız. Bunun dışında Awkward Styles'ın iki tane daha öne çıkan özelliği var. En azından benim için. Bunlardan bir tanesi kendi bünyesinde bulunan on beş bin adet tasarımdan herhangi birisini kullanabiliyorsunuz. Bu tasarımlardan bazıları ücretsiz, bazıları ücretli. En pahalı olanı yaklaşık bir dolar arkadaşlar ve sadece satış gerçekleştiğinde bu tasarımı kullandığınız için bir bedel ödüyorsunuz. Satış gerçekleşene kadar bu tasarımları kullandığınızdan dolayı herhangi bir bedel ödemiyorsunuz. Bunun dışında da Awkward Styles'tan Türkçe hizmet alabilirsiniz arkadaşlar. Bu ne demek oluyor? En önemlisi, eğer müşteri hizmetlerine Türkçe mail yazarsanız karşılığında Türkçe cevap alabiliyorsunuz. Web sitesinin yardım merkezindeki makalelerin hepsi Türkçeleştirilmiş. Çok yakın zamanda da web sitesinin tamamı Türkçeleştirilecek. Belki siz bu videoyu izleyene kadar Türkçeleştirme kısmı bitmiş olabilir. Awkward Styles'tan bahsedeyim size biraz. iki bin on dört yılında Amerika Birleşik Devletleri'nde kurulmuş tekstil, tekstil aksesuarları üzerine gelişmiş bir firma. Toplamda altı kategoride yüz ellinin üzerine baskı yapabilme imkanına sahip. Bu ne demek oluyor? Eğer elinizde bir tane tasarım varsa bunu yüz elli ürüne çevirebiliyorsunuz veya Awkward Styles'ın sunmuş olduğu on beş bin tane tasarımdan herhangi bir tanesini yüz elli tane farklı ürünün üzerine baskı alarak satışa hazır hale getirebiliyorsunuz. Az önce de dediğim gibi nasıl ürün hazırlanıyor tek tek size bunu üç farklı ürün ile göstereceğim.
İsterseniz şimdi hızlıca web sitesine bir göz atalım ve bu bahsettiğim ürün hazırlama adımlarını tek tek size anlatmaya başlayayım. Awkward Styles'ın sade ve şık bir arayüzü var arkadaşlar. Bu web sitesinde burada yazılan detaylara siz kendiniz de bakabilirsiniz. Benim göstermek istediğim sadece bir detay var. Etsy satıcıları için malumunuz ben hep Etsy dikeyinde içerikler üretiyorum. Awkwardstyles Etsy ile tam olarak entegre olabiliyor. Bütün siparişlerinizi bu sitede oluşturduğunuz bütün ürünlerin tasarımlarını Etsy'ye birkaç klik ile gönderebiliyorsunuz. Bunun dışında eğer Shopify, WooCommerce veya OrderDesk ile çalışıyorsanız buralarda da entegrasyonları mevcut. Eğer daha önce hiç üye değil olmadıysanız burada sign up tıklamanız gerekiyor. Buradaki bilgileri doldurup ben robot değilim dedikten sonra register butonuna tıklarsanız size böyle bir e-mail gelecek arkadaşlar. Bu e-maildeki bu linke tıklarsanız hesabınız aktifleştirilmiş olacak. Bunun dışında şuradan login diyorsunuz. Ben robot değilim dedikten sonra karşınıza böyle bir tasarım geliyor. Buradaki diğer detaylara geçmeden önce yapmanız gereken birkaç adım var. Onlardan bahsetmek istiyorum. Hızlıca settings kısmına gelip buradan Access and Security'ye tıklayın. Burada e-mail adresinizin onaylı olup olmadığını önce bir kontrol edin. Daha sonra billing kısmına geliyorsunuz. Buradan Payment seçip Payment kısmını açtığınızda yapmanız gereken çok önemli bir adım var. Eğer Pro Plan hesabını kullanmak istiyorsanız Upgrade to Pro dedikten sonra burada Monthly seçip buraya da E T S Y gelir yazmanız gerekiyor. Daha sonra Upgrade Now dediğinizde size bu ekranda kredi kartı bilgilerinizi soracak ve bu alana kredi kartı bilgilerinizi girdikten sonra da altmış günlük Pro Plan hesabına yükseltileceksiniz. Normalde siteye üye olan herkese bir aylık Pro Plan veriliyordu. E T S Y gelir kuponunu da kullanırsanız toplamda üç ay boyunca Pro Plan'a sahip olabiliyorsunuz. Pro Plan ile üç ay boyunca sitedeki bütün ürünleri yüzde yirmi indirimli satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Onun dışında burada yapmanız gereken başka bir şey yok. Entegrasyonlar kısmına geliyoruz. Burada da Etsy Connect dediğimizde sizi Etsy sayfasına yönlendiriyor. Allow Access dedikten sonra da Etsy ile Awkwardstyles entegre olmuş oluyor. Burada son yapmanız gereken minik bir adım var. Burada da Store kısmına geliyorsunuz. Burada buradan da Settings'e tıkladığınızda karşınıza şöyle bir ekran çıkıyor. Burada Advanced kısmına tıkladığınızda buranın ne işe yaradığını anlatayım ben size. Bu yüzde kırk şunu ifade ediyor. Eğer ürünün maliyeti size on dolarsa burada yüzde kırk yazıyorsa Etsy ürünü on dört olarak yüklüyor. Yani siz buradaki kar marjınızı belirliyorsunuz. Otomatik, manuel. Bu şu işe yarıyor arkadaşlar. Etsy'den bir sipariş geldiğinizde siparişiniz otomatik olarak işleme alınıyor. Eğer otomatik seçerseniz. Manuel derseniz de bu manuel olarak işleme alınıyor. Burada da metrik sistem mi, imperial sistem mi, hangisini kullanmak istiyorsanız onu seçebiliyorsunuz. Son olarak da en önemli detaylardan bir tanesi de Use Product Alternatives for My Orders. Bu şu demek oluyor. Size mesela bir tişört sattınız Etsy'de.
O an için varsayalım ki Awkward Styles'ın elinde bu stok yok. Sizin için eğer siz bunu aktif ederseniz müşterinize bir üst kalite tişörtü ücretsiz olarak gönderiyorlar. Bence bunu aktif olarak kullanmanızı tavsiye ederim. Müşterilere mağdur olmak istemeyiz. Onun dışında ayarlar kısmında yapacaklarınız bu kadar. Bunun dışında yapmanız gereken hiçbir ayar yok. İsterseniz şimdi ürün kataloğuna bakalım. Burada gördüğünüz gibi altı farklı kategori var. Videonun başında size söylemiştim. üç tane örnek ürün hazırlayacağız diye. Birincisiyle başlayalım. Birincisi tişört. Şuradan tişörtü seçiyoruz. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar farklı kalitelerde tişört var. Print on demand sektöründe tişört satanlar çok iyi bilirler. Bella, Canvas ve Gildan bunların en popülerleri oluyor. Bir de burada Proplan'ın avantajını göstereyim size. Normalde bu tişörtü baskı dahil fiyatı size dokuz nokta dokuz dolar. Eğer Proplan sahibiyseniz sekiz nokta dokuz dolar bu tişörtü sahip olabiliyorsunuz. Artı kargo bedeli var. Kargo fiyatlarında da Awkward Styles'ın rekabetçi fiyatları var. Buradan tişörte tıklıyoruz ve tasarım yapılacak ekrana geliyoruz. Burada sol tarafta Add Design kısmında seçenekler var. Bir tanesi Add Text. Buraya herhangi bir text yazıp işte My Best Mother, My Best Father vesaire vesaire ne yazmak istiyorsanız text ile tişört tasarımı oluşturabiliyorsunuz. Bunun dışında buradan videonun az önce de içeriğinde söylemiştim. Awkward Styles'ın on beş bin adet kendine ait tasarımları var. Bu tasarımlar da burada. Awkward Styles Library'de. Yani şuradan şunu çift tıkladığınızda, pardon, herhangi bir tasarım üzerine çift tıkladığınızda buradaki tasarım ile tişörtünüzü hazırlayabiliyorsunuz. Unutmadan tekrar hatırlayayım. Bu kütüphanedeki tişörtlerin tasarımı, kullanımı ücretsiz ta ki ürün satışı gerçekleşene kadar. Ürün satışı gerçekleştiğinde bu tasarımı kullandığınız için sizden kesinti olacak. Bunu unutmayın. Kendi bilgisayarınızdan tasarım yüklemek için de buradan Choose File seçmeniz gerekiyor. Buradan bilgisayarınızdaki herhangi bir tasarımı yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben şundan bir tane hızlıca bir tişört oluşturayım size. Buradan Upload diyoruz. Upload gerçekleşene kadar şu alandaki bilgilere göz atabilirsiniz isterseniz. Ürün, ürünlerin formatı JPEG veya P N G olması gerekiyor. Maksimum kırk sekiz megabayt, üç bin altı yüz, dört bin sekiz yüz ve yirmi beş bine yirmi beş bin piksel olması gerekiyor tişört tasarımınızın veya ürün tasarımınızın. Buradan tıklayıp şuradan da tişörtümüze tıkladığımızda tasarımımız bu alanda beliriyor arkadaşlar. Yani dört köşede minik minik yuvarlaklar, yuvarlaklar var. Buradan isterseniz tasarımınızı tişörtünüzün baskı alanına istediğiniz gibi yerleştirebilirsiniz. Onun dışında burada da hizalama yer, hizalama kısmı var. Sola daya, sağa daya vesaire vesaire. Bunları yapabilirsiniz. Burada anlatacaklarım şimdilik neredeyse bu kadar. Son olarak buradan bu tişörtün stoklarda mevcut bulunan renklerini select all, size'lara da select all dedikten sonra create template diyoruz. Create template dediğimizde de karşımıza böyle bir ekran çıkıyor. Farklı renklerde tişörtün nasıl göründüğüyle ilgili kısa bir bilgilendirme ekranı. Buradan upload product dediğimizde ise ürünümüzü Etsy mağazamıza upload edeyim mi diye soruyor. Hatırlarsınız bunu az önce Etsy mağazamızı entegre etmiştik. Buradan upload dersek bizi son bir ekrana yönlendirecek. Awkward Styles. Burada da Birkaç tane önemli detaylar var. Gözden kaçırmanızı istemediğim. Hızlıca onlardan bahsedeyim. Burada yazdığınız bütün detaylar Etsy mağazanıza gönderilecek birazdan arkadaşlar. Eğer isterseniz buradan etiketleri, mağazanızda mevcutsa bir kategori, onu seçebilirsiniz. Eğer ilk defa tişört oluşturuyorsanız Awkward Styles'ta burada Create New Shipping Profile demeniz gerekiyor. Bunu dedikten sonra ürün e, bunu dedikten sonra kargo fiyatlarını burada görebiliyorsunuz. Amerika Birleşik Devletleri için dört nokta doksan dokuz, eğer aynı tişörtten iki veya daha fazla alırlarsa tişört başına iki nokta kırk dokuz dolar ödeme yapacak müşterileriniz kargo için. Ve diğer detayları da burada görebiliyorsunuz. Eğer her şey sizin için tamam ise buradan Upload Product dediğinizde bu ürününüz Etsy mağazanıza yüklenecek arkadaşlar. Etsy mağazasını açıp isterseniz hemen hızlıca kontrol edelim. Tada, tişört burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eğer herhangi bir şey editlemek isterseniz buradan edit deyip tişörtünüzdeki istediğiniz herhangi bir şey editleyebilirsiniz. Bunun dışında bu alanı çarpıyla kapatıyoruz ve şuradan tekrar product kategoriye gelip bir adet plaj havlusu ve duvar süsünü de oluşturalım isterseniz hızlıca. Home Living'in altındaydı yanılmıyorsam. Evet, buradan da Beach Towel diyorsunuz. Beach Towel, burada karşınıza üç tane farklı plaj havlusu var. Burada şimdi mikrofiber olanı seçelim. Siz isterseniz başka bir tasarım seçebilirsiniz. Ben daha önceden yüklediğim bir tasarım var. Tekrar tasarım nasıl yüklendiğini anlatmayacağım size. Burada Your Library'de bu tasarım vardı. Şu tasarım alıp plaj havlusunu üzerine yerleştiriyoruz ve her şey normal. Burada seçebileceğimiz çok fazla bir ayar yok veya herhangi bir şık yok. Buradan Create Template diyoruz ve ürünümüzün nasıl göründüğünü kontrol ediyoruz. Burayı da kontrol ettikten sonra Upload Product diyoruz. Etsy mağazamıza upload et ve son ekrana bizi yönlendiriyor. Ürünün title'ı, açıklaması, diğer detayları isterseniz kendiniz doldurabilirsiniz. Burada unutmamanız gereken en önemli şey, bunun için de yeni bir kargo profili oluşturmanız gerekiyor arkadaşlar. Evet, yeni bir kargo profili oluşturduktan sonra burada kargo fiyatları daha farklı olduğunu göreceksiniz. O yüzden her yeni bir ürün için, her yeni kategorideki bir ürün için farklı kargo profilleri oluşturmanız gerekiyor. Buradan kontrollere bakıyoruz. Değiştirmek istediğiniz herhangi bir şey varsa değiştirin. Yoksa upload product dediğinizde de bu ürün Etsy'ye yükleniyor. Bu ürün Etsy'ye yüklenirken isterseniz hızlıca son olarak duvar aksesuarları ürününüze, ürünümüze geri dönelim. Evet, product kategoriden wall art ve buradan da herhangi bir tanesini seçiyoruz. İsterseniz şuradan bir tane poster oluşturalım. Diğerlerinden farklı olsun. Burada gördüğünüz gibi farklı ölçülerde posterler mevcut. Şu birincisiyle devam edelim. Buradan yine kütüphanedeki tasarımlardan bir tanesini seçelim. Şunu bırakalım tasarımımızın üzerine, ürünün üzerine. Şuradan baskı boyutunu ayarladıktan sonra her şey normalse buradan tekrar select all size diyoruz. Size kısmından select all, create template ve template oluşturuluyor.
Evet, bakıyoruz. Bu herhangi bir sıkıntı yoksa upload product dedikten sonra ürünümüzü Etsy mağazamıza upload etmeden önceki son sayfaya geçiyoruz. Burada da tekrar kontrol ediyoruz ürünü nasıl gözükeceğiyle ilgili. Title'da veya herhangi bir yerde değişiklik yapmak iste-, yapmak istiyorsanız yapıyorsunuz. Bu ürün için tekrar yeniden bir shipping profile oluşturuyorsunuz. Çünkü bunun kargo fiyatı, bu ürünün fiyatı plaj havlusundan veya a, tişörtten daha farklı olduğu için arkadaşlar burada yeni bir shipping profil oluşturup eğer her şey normalse upload product dedikten sonra bu ürünümüz Etsy mağazamıza upload ediliyor. İsterseniz hızlıca da Etsy mağazamıza bir dönüp bakalım ürünlerimiz upload olmuş mu olmamış mı diye. Şuradan şuraya bir yeniliyoruz. Refresh edip bakıyoruz. Bir tane plaj havlusu oluşturmuştuk. Plaj havlusu burada olmuş. İsterseniz şöyle bir yakından bakalım. Ürünün gayet büyük ve net bir fotoğrafı var. İsterseniz şuradan da zoom yapıp ürünü nasıl gözükecek, ürünü biraz daha büyük gösterebilirsiniz. Vitrin görselinizde sadece bu değişiklik oluyor. Save dedikten sonra da bunu kaydetmiş oluyorsunuz. Daha sonra da buna publish demeniz yeterli oluyor. Ekranımızı bir defa yenileyelim. Şu gördüğünüz gibi Canvas da burada. İsterseniz hızlıca bir edit kısmından bakalım. Herhangi bir değişiklikler var mı yapmamız gereken veya yapmamanız gereken? En önemlisi kargo profili oluşmuş mu? Evet, o da oluşmuş. Her şey normal. Eğer herhangi bir değişiklik yapacaksanız yapabilirsiniz. Yapmak istemiyorsanız cancel deyip çıkabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bunların dışında gördüğünüz gibi Awkward Styles'da kadınlar için, çocuklar için, ev aksesuarları için işte mug olabilir. Bunun dışında farklı kategorilerde bir sürü ürünler hazırlayabiliyorsunuz. Yani elinizde bir tane herhangi bir tasarım varsa bu tasarım ile yüz elli tane farklı ürün yapabilirsiniz veya Add Design kısmında Awkward Styles'ın kendi bünyesinde bulunan farklı tasarımlar ile hızlıca ürün tasarlayıp satmaya başlayabilirsiniz. Zaten Awkward Styles'ın bize sunmuş olduğu imkanlardan tek tek az önce bahsetmiştim. İsterseniz şimdi hızlıca çekilişimizi yapalım. Evet, şimdi sıra geldi çekilişimize. Bu postu beğenenler arasından bir çekiliş yapacaktık. Aa, bunların içinden birkaç kişiyi çıkarttım. Ablam ve yeğenler de sağ olsun beğenmişler ama onların bu sektörle pek alakası yok. Onları çıkarttım. Toplamda yüz dört kişi beğenmiş. Biz ise eşi dostu çıkarttıktan sonra doksan yedi kişi kaldı. E şimdi çarkı çevirip toplamda altı kişi seçeceğiz arkadaşlar bu çekilişin sonucunda. İlk çıkan kişiye yüz dolarlık indirim çekini, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci ve altıncı kişilere de ellişer dolarlık hediye çeki vereceğiz. Son olarak da bir altı kişi daha ne olur ne olmaz diye belki diğer kişilere ulaşamazsam diye yedek kişileri seçeceğim. İsterseniz hızlıca başlayalım. Şuradan çarkı pırırt diye çeviriyoruz. Çeviremedik. Click to spin dedik. Çevrildi. Şurada da not defteri bırakalım. Ve heyecanla bekliyoruz. Bakalım ilk birincisi kim olacakmış?
yüz dolarlık hediye çekini kazanan arkadaşımız bu. Close. Ha, bunu evet, kazananları çıkarıyoruz tabii ki buradan. Remove diyoruz. Çarkımızı tekrar çeviriyoruz ve ikinci şanslıyı belirliyoruz. Heyecanlıyım şu arada. Yunus Emre. Şunların yanına da yüz dolar yazayım da ben unuturum unuturum sonra ne olur ne olmaz. Remove. Sonra tekrar spin'i çeviriyoruz. Not defterimizi şuraya bırakalım. Şuna da elli dolar yazalım. Buse Adalı Hanım. Kendisini tebrik ediyoruz. Kendisini de listeden çıkarttıktan sonra tekrar çeviriyoruz. Tıkı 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 tıkı. Dönsün dursun bakalım. elli dolar. Üçüncü elli dolar kazanan arkadaşımız bir sonraki için tıklıyoruz. Tıtıtın tıtıtın tıtıtın. Kendimi Acun abi gibi, Acun Ilıcalı gibi hissettim şu anda. Tın tın tın. Evet. Bu nikli arkadaşımız da bir elli dolarlık hediye çeki kazandı. Ve son elli dolar değil mi? bir, iki, üç, dört. Evet, son elli dolarlık kupon için çekilişi gerçekleştiriyoruz. Bakalım son kazananımız kimmiş? Özlem. Ve elli dolar. Şimdi de yüz dolar, yüz dolarlık hediye çekinin alternatif kişisini. Evet, Özlem Hanım'ı tebrik ediyoruz arkadaşlar. Buradan remove dedikten sonra da şimdi bu yüz dolar kupon için alternatif kişiyi alternatif kişiyi belirlemek için çarkı çeviriyoruz. Tekrar çevirdik. yüz dolara. Alternatif şurayı da yazalım. Kubilay Kopar. Allah Kubilay hocam şanslı adamsın. Neredeyse. Yani eğer birinci kişi çıkmazsa yüz dolarlık kuponu yedeği sen de. Remove. Şuradan bir daha çeviriyoruz. Bakalım bu sefer kime gelecek?
O Pofuduk Hanım. Allah, siz de bayağı bir şanslısınız. Kendisini uzun zamandan beri tanıyoruz biz. Arada bir Instagram'da muhabbet ediyoruz. Şanslı. Çevirelim bakalım. Özlem bir. Buradan Özlem Hanım. Şöyle elli dolar yazalım. İkinci yedek. Şuradan da bir tane daha çevirelim. Sanırım üç yedek veya beş yedek dedik. beş tane çevirelim. Hüseyin Akar. Üçüncü yedeğimiz. Remove. Dördüncü yedekte. Dördüncü yedekte Hüseyin'di ve beşinci yedek değil mi? bir, iki, üç, dört ve bu da beşinci. Ve bu nickli arkadaşımız da beşinci yedek oldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çekilişimizi de olabildiğince şeffaf bir şekilde yapıp bu videomuzun da sonuna geldik. Bu kazanan arkadaşlara bu videoyu bitirir bitirmez ben hemen Instagram'dan yazıp kendilerine bu iyi haberi vereceğim. Evet, gördüğünüz gibi gayet objektif bir şekilde çekilişimizi tamamladık. Kazanan arkadaşlar ben birazdan Instagram'dan yazacağım. Onun dışında da bu video hazır olduğunda da a, hepiniz bunu canlı olarak, yani en azından kaydedilmiş olarak izleyebileceksiniz. Ve videonun sonuna geldik arkadaşlar. Videonun sonunda da bu videoya sponsor olan Awkward Styles'a teşekkür ediyoruz. Umarım hepiniz Awkward Styles'la çalışma imkanı bulabilirsiniz. En azından bize web sitesine göz atıp ne imkanlar sunuyor, neler var, neler yok diye detaylıca incelemenizi hepinize tavsiye ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.